Haydi başlayalım o zaman. Şimdi edebiyat bilgileri. Edebiyat bilgilerinde ben ne göreceğim, ne işleyeceğim? Şair nedir, şiir nedir, kaç çeşit şiir var, e, söz sanatları nelerdir? O ünite tam olarak bu ünite edebiyat bilgileri. E, çok ayrıntıya girmek istemiyorum bu ünitede. E, çünkü siz daha yedinci sınıfsınız. E, başlayalım bakalım edebiyat bilgilerine. Önce şiirden bahsedelim. Şiir ne demek? E, şiir dediğimiz şey insanların duygularını, düşüncelerini e, belli bir düzenle birlikte yansıttığı e, yazı türüdür. Şiiri yazan e, kişiye şair deniyor. E, bu arada e, eline eskiden halk edebiyatında şiirleri sazıyla işte söyleyen, eşlik eden kişilere ozan deniyor. Şair, ozanı aynı kabul edebilirsiniz. Nazım birimi dediğim şey de, şimdi bazı şiirlere baktığım zaman e, böyle iki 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 şeklinde yazılıyor. Bazıları üç üç yazılıyor. Bazıları dört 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 şeklinde. E, dize ne demek? Her bir satır e, demek. E, kaç dizeden oluştuğu demek nazım birimi de. Bakalım şimdi burada. Dizeye dedik ki bir tane her bir e, satırına e, dize deniyor dedik. Beyit iki tane dizeden oluşuyorsa beyit oluyor. Kıta dörtlük dediğimde bu zaten klasik olarak sizin en çok bildiğiniz dörtlük e, şeklinde yazılan şeyler. Mesela dizeye bu demiştik. Beyit bu şekilde iki, iki şeklinde olanlar. Kıta da şöyle dört tane dizeden oluşan e, nazım birimidir diyebiliriz. Şimdi geldim ölçü ne demek, vezin ne demek? Bundan gerçekten çok yüzeysel olarak bahsedeceğim. Şimdi ölçü dediğim şey bir düzendir. E, şairler şiirlerini hangi düzenle yazmak istediklerine karar verirler. Bu e, ben bir kurala uymadan yazmak istiyorum diyorsa serbest ölçü. İşte hecelerin e, uzunluk, kısalık, açıklık, kapalılık durumu diyorsa aruz ölçüsü ki bunu lisede göreceksiniz. Hece ölçüsü dediğim şey de e, şiirdeki dizelerdeki hecelerin sayımıyla eşit sayıda heceyle oluşumu oluyorsa da hece ölçüsü oluyor. Yani çok çok e, detaya kaçmadan kaç tane ölçü birimi vardır diyebilirim. Üç tane hece ölçüsü, aruz ölçüsü ve serbest ölçü. Hece ile serbest ölçüden bir tık bahsedeceğim ama aruz ölçüsünden bahsetmeyeceğim. İlerleyelim.
Şimdi hece ölçüsü dedik. Hemen direkt örnekten bahsediyorum. Ee, bana burada iki, iki tane dize vermiş. Bakalım bunun ölçüsünü nasıl bulacağım? Hece ölçüsünden bahsediyorum. Demek ki e, birinci dizeyle ikinci dizenin hecelerinin sayısının eşit olması lazım. Bakıyorum. Ateşten kızaran bir gül arar da gezer bağdan bağa çoban çeşmesi diyor. Bu şekilde ateşten kızaran bir gül arar da tek tek heceleri ayırmak zorundayım. Bu komik olabiliyor yüksek sesle yaptığınız zaman. Ee, ama baktım, e, saydım hepsini gerçekten şu şekilde de bahsettiğim zaman on bir oluyor. Bakalım ikinci dize de on bir mi? Sayıyoruz. Saymışım zaten on bir oluyor. Yani baktığımda o zaman hı, e, dörtlükten oluşuyor, örnek veriyorum bu şiir. En az üç dizisi on birden oluşmuşsa o zaman diyorum ki tamam, bu on birli hece ölçüsüyle yazılmıştır diyorum. Ya da sayıyorum. E, yine birinci dizem, örnek veriyorum, şöyle yaptım. Şöyle dizelerimi. Birinci dizem saydım tek tek hecelerini, yedi çıktı. İkinci dizem yedi çıktı. Üçüncü dizem yedi çıktı. En son dizem sekiz. Tamam, sıkıntı değil. Bir tanesi farklı olabilir. Diyorum ki o zaman bu şiir yedili hece ölçüsüyle yazılmıştır gibi söylüyorum. Devam edelim. Aruz ölçüsü diyor ama ben aruz ölçüsünden bahsetmeyeceğim size. Bu açıklık kapalılık uyumu olarak aklınızda kalsın. Gelelim serbest ölçüye. Şimdi hece ölçüsünde demiştik ki biz e, şiirin her bir e, dizesi e, aynı hece sayısında olur demiştik. Bunda tam tersi, serbest ölçüde e, sayılar eşit olmak zorunda değil. Bakalım, gemiler geçer rüyalarımda. Bak on oldu hece sayısı. Allı pullu gemiler damların üzerinden on dört oldu. Ben zavallı, bu da dört oldu. Yani e, on, dört, on dört öbürü çıkacak. Yani eşit değil. Böyle e, eşitsizliğe dayanan e, bir kural olmadan yazılan şiir ölçüsüne de serbest ölçü diyorum ve bunu geçiyorum artık. Şimdi şiir türlerimden bahsedeceğim. Kaç tane şiir türüm var? altı tane şiir türüm var benim. Lirik şiir, epik şiir, pastoral şiir, didaktik şiir, satirik şiir ve dramatik şiir. Tam altı tane. Başlayalım. Şimdi burada e, kalbi gördüm zaten. E, sevinçle e, birlikte oynayan kişileri görüyorum. O zaman Diyorum ki lirik şiir. Aşk, ölüm, ayrılık, sevgi, özlem gibi duyguları anlatan şiirlere lirik şiir diyorum. Şimdi lirik şiiri ben nasıl aklımda tutacağım? Şöyle, aşk L harfiyle başlıyor. E, love'dan aklımda kalabilir. Lirik şiir bana aşk, sevgi, ölüm, ayrılık gibi kalben hissettiğim, e, şeyleri anlatan şiir türüdür lirik şiir. Örnek veriyor bana. Kara dutum, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem. Ağaç isem dalımsın salkım saçak, petek isem balımsın oğlum. Günahımsın ve, ve günahımsın vebalimsin. Dili mercan, dizi mercan, dişi mercan. Yoluna ca-, bir can koyduğum, gökte ararken yerde bulduğum. Kara dutum, çatal karam, çingenem, daha nem olacaktım bir tanem. Ee, sevgilisine olan, e, duygularını anlattığı bir şiir. E, bu bir lirik şiir oldu. Love'dan aklımızda kalıyor lirik şiir. Duyguyu anlatıyor. Aşk, sevgi, ölüm, ayrılık, mutluluk gibi dedik. Epik şiir. Şimdi epik şiir, e, dediğimiz zaman zaten direkt görsel geldi. Epik şiir olunca savaş, yani kılıç aklımıza böyle bir kılıç resmi gözümüzün önünde canlanabilir. E, bir savaş görüntüsü canlanabilir. Bir de bana bir öğrencim söylemişti ama oyunun isminden emin değilim. Epic Games diye bir oyun varmış sanırım. O da bir savaş oyunuymuş ama emin değilim. E, oradan da aklınızda tutabilirsiniz. Epik eşit, epik şiir eşittir savaş, e, kahramanlık, e, gibi konuları olan şiirlerdir. Zaten Yunanca anlamı da destan demekmiş. Kahramanlık, cesaret, savaşları konu alan şiirler, epik şiirler oluyor. Baktım örnek şiirime. Bizdik o hücumun aşkıyla kanatlı, bizdik o sabah ilk atılan safta yüz atlı. Uçtuk Mahaç ufkunda görünmek hevesiyle, canlandı o meşhur ova at kişnemesiyle. Ee, tarih dersinden, sosyal bilgiler dersinden de Mohaç Savaşı'nı anlatan bir şiir. Ee, savaşı anlatıyor, askerliği anlatıyor, kahramanlığı, cesareti anlatıyorsa, e, gözümde kılıçlar, savaş sahneleri uçuşuyorsa o zaman epik şiir oluyor diyor ve geçiyoruz. Pastoral şiir. Şimdi pastoral şiiri ben aklımda nasıl tutuyorum biliyor musunuz? Pastörize sütten tutuyorum. Pastörize süt ne demek? Doğal olan, e, süt demek. E, içine katkı maddesi olmayan pastoral, pastörize bana da doğal, e, tabiat hayatı, işte çoban, kır, işte, e, inek, keçi gibi tabiatsal şeyleri anlatıyorsa bir şiir, Köy hayatı, kır hayatı, çoban hayatı. O zaman diyorum ki bu bir pastoral şiir oluyor. Dediğim gibi pastörize sütten aklınızda tutabilirsiniz pastoral şiiri. Örnek vermiş. Gümüş bir dumanla kapandı her yer. Yer ve gök bu akşam yayla dumanı, yayla diyor, yani yeşillikten bahsediyor. Sürüler, çeşmeler, sarı çiçekler, beyaz kar, yeşil çam, yayla dumanı. Ee, bana yine e, doğanın güzelliğini anlatan, e, tabiat hayatını anlatan bir şiir ve pastoral şiir oldu bu. Didaktik şiir. Şimdi didaktiğin zaten okunmasında bile bana ipucu veriyor. Ne var e, didaktik derken içinde? İşte tik tak, taktik. Buradan aklımda tutabilirim ben. Didaktik şiir taktikten aklımda kalsın. Yani şöyle yazalım buraya ipucunu da. Taktikten aklımda kalıyor. Bana biri bir şey hakkında taktik veriyorsa bana bir şey öğretmeyi amaçlıyordur. Bir şey öğretmeyi amaçlıyorsa da o zaman bu didaktik şiir diyorum. Belli bir düşünceye açılıyor, bir konuda bilgi veriyor, öğüt veriyor ama bu konu işte ahlaki bir öğüt olabilir, yaşamsal bir tecrübe olabilir. Yani illa da şu konuda bilgi veriyor diye bir kuralım yok benim. Ee, baktım şimdi mesela örneğime. Piknik gezi yaparken çöp bırakma geride. Bak ne yapıyor? Diyor ki çöp bırakma diyor, temiz ol diyor. Yani sana bir şey hakkında öğüt veriyor. Çayırlarda yürürken zarar verme çiçeğe. Gidip de illa işte matematiksel olarak işte şu iki artı iki dört eder diye bir bilgiden bahsetmiyorum. Bunun gibi bilgilerden bahsediyorum. Taktik veriyorsa, bir şey öğretmeyi amaçlıyorsa, ders veriyorsa buna da didaktik şiir deniliyor dedik. Geçtim. Şimdi burada gördüğüm bir beğenmek işareti, bir beğenmemek işareti falan var. Aklımda bir şey canlanıyor. Satirik şiir diyorum. Satirik şiir dediğim zaman aklıma benim başka bir şey daha geliyor. Beğenip beğenmeme olayı haricinde ne geliyor biliyor musunuz? Satır geliyor. E, satırla birini böyle keserim ya. Oradan aklımda kalıyor benim satirik şiir. Şimdi birini keserim derken kimseyi kesmiyorum tabii. E, ama e, birini beğenmediğimiz zaman, birini eksik veya kusurlu bulduğumuz zaman, sinir olduğumuz bir yönü olduğu zaman böyle satır satır doğrayasımız gelebilir. Aklınıza buradan gelsin. Satirik şiir dediğim şey e, eleştirel şiirler demektir çocuklar. E, bir kişiyi, bir olayı, e, herhangi bir durumu e, eleştiriyorsam eğer ben doğruluğunu veya yanlışlığını, bu da satirik şiir oluyor. Dediğim gibi satır satır kesmekten aklınızda kalsın, eleştiriyorsun onu. E, köyümün malı ganimet, çalan diyor veli nimet. Yani diyor ki oh vallahi diyor, e, Köyümdeki her, her şeyi çalıyorsun diyor. Oh ne ala diyor. Böyle şey olur mu diyor. Eleştiriyor sana. Han hırsızlara emanet. Hanım hırsızlara emanet ediliyor diyor. Hani böyle bir şeyi eleştiriyor sana. Bak şu işe muhtar emmi. Yani diyor ki muhtarcım diyor, sen diyor ne yapıyorsun diyor, köyümün malını çalanlara e, iyi şeyler yapıyorsun diyor. E, ocağımızı, evimizi, hanımızı diyor hırsızlara emanet ediyorsun. Böyle bir şey olmaz, yanlış yapıyorsun diyor sana bu şiir. Yani eleştiriyor köyün muhtarını. Bu da satirik şiir olmuş oluyor. Dramatik şiir. Dramatik şiir de çocuklar tiyatrolarda kullanılan şiir türüdür. Ee, buna da başka ekstra bir şey söylememize gerek yok. Tiyatrolarda kullanılan yazı türüne de dramatik şiir diyorum ve bu konuyu söz sanatlarıyla devam ettiriyorum. Söz sanatları ne? Ee, kaç tane söz sanatın var? Al, beş tane söz sanatın var. Peki neden söz sanatını e, kullanma ihtiyacı hissediyorum ben? Çünkü e, ben anlatımımı pekiştirmek istiyorum. E, onu daha güzel anlatmak istiyorum. Etkisini arttırmak istiyorum. Zenginlik katmak istiyorum. Çeşitlendirmek istiyorum. Bu amaçla da bu beş tane söz sanatından yararlanabiliyorum. Şimdi benzetme, abartma, kişileştirme, konuşturma ve tezat dedik. Bunların bir de e, başka bir isimleri de var. Mesela benzetme, teşbih, e, abartma, mübalağa, kişileştirme, teşhis, konuşturma, intak, tezat, karşıtlık gibi illa e, daha Türkçeleştirilmiş isimlerini sormak zorunda değil, diğer isimlerinden de yararlanabilir. Benzetmeden başlayalım. Benzetme dediğimin diğer adı ne? Teşbih. Şimdi benzetme, e, anlatımdaki etkiyi arttırmak için yapılıyor. Diyorum ki aslan gibi e, kükredi dediğim zaman ne yapıyorum? Benim kızmamı aslana benzetiyorum. Hangi kelimeyi kullanıyorum? Hangi edatımı kullanıyorum? Gibi edatını kullanarak benzetme sanatıma başvurmuş oluyorum. Şiirimde gibi demiş, kadar demiş, göre olabilir gibi. Zayıfı güçlüye, güçlüyü zayıfa farklı yönleriyle benzetebilirim. Örnek var. Özlem arı gibi çalışkan bir kızdır diyor. Şimdi ben e, kim e, arı gibi çalışkan bir kızdır dedi. Benzeyen ne? Özlem. Özlem neye benziyor? Arıya benziyor. Arıya hangi yönüyle benziyor? Çalışkanlık yönüyle benziyor. Peki ben bu benzetmeyi e, yapabilmek için hangi edatımı kullandım? Gibi kelimesini kullanmış oldum. Size de bir tane soru bulduk. Fırtına gibiydi adamın gözleri, etrafı yıkan diyor. Cevapları bekliyorum bununla ilgili.
Abartma. Abartmanın diğer adı neydi? Mübalağa. Bir varlığı, olayı olduğundan kat kat fazla gösterme e, sanatıdır. E, gözyaşlarım sel oldu. Evet, ben ağlayabilirim. Gerçekten çok ağlayabilirim ama sel dediğim şey kadar ağlayabilmem imkansız. Abartma yapmış oldum. E, denizler mürekkep olsa derdimi anlatamam. Yani benim o kadar çok derdim var ki diyor. Denizlerin e, biliyorsunuz ebatını, dünyada kapladığı alanı, o kadar çok derdim var ki diyor, denizler mürekkep olsa ben yine yapa anlatamam o kadar derdimi. Ee, yani Allah taşıyamayacağından fazla dert vermezmiş diyelim. Yine burada abartma yapılmış. Tüy kadar kalmışsın. Diyor ki çok ufak kalmışsın, çok zayıflamışsın. Tamam, evet gerçekten çok zayıflayabilir ama tüy dediğin, hatta benim elimde de var şu an tüylü kalemim. Tüyün bir ağırlığı kadar da zayıflama ihtimali yok, yine abartmış. Çantayı taşımaktan kolum koptu. Ee, kopamaz kolum falan ama çok ağrıdı demek istiyorum. Ee, bunu abartarak anlatmış oluyorum. Kişileştirme, kişileştirmenin diğer adı teşhis çocuklar. Ne demek kişileştirme, teşhis? İnsan dışındaki varlıklara insani özellikler yüklemek demek. Ee, mesela diyor ki toplanırken göklerde bulutlar yığın yığın hiçbir fırtınayı, hırçın bir fırtınayı düşünüyordu deniz diyor. Şimdi düşünmek denilen şeyi e, insan yapar. Düşünme eylemini gerçekleştirebilir. Ee, ama diyor ki deniz hırçın bir fırtınayı düşünüyordu diyor. Deniz böyle bir eylem gerçekleştiremez. Burada denizi kişileştirmiş. Hatta hırçın bir fırtına, hırçınlık da yine insana ait bir özellik. Fırtınayı da kişileştirmiş diyebiliriz. Köyün çeşmesi tarlaları sulayacağı günleri iple çekiyordu. Şimdi iple çekmek demek sabırsızlıkla beklemek demek. Ee, peki sabırsızlıkla, bir heyecanla bekleyen kişi kim olabilir? Bir insan olabilir. Ama burada diyor ki kişileştir, e, sabırsızlıkla bekleyen kişi kim diyor? Köyün çeşmesi iple çekiyormuş. Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü çeşme cansız bir varlıktır. Ee, ve cansız bir varlık e, iple çekemez, sabırsızlıkla bekleyemez diyorum. Kişileştirme yapılmış diyoruz ve bunu da geçiyoruz. Konuşturma, konuşturma yani intak. Ee, bunu kişileştirmeyle karıştırabiliyorsunuz. Buna biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi konuşturma dediğim şey de yine insan dışındaki varlıklara, bak insanın bir özelliğini veriyor. Hangi özelliğini veriyor? Konuşturma özelliğini veriyor. Ee, konuşturmanın diğer adı intak bu arada. Ee, şimdi her kişileştirme yapıldığı zaman Konuşturma yapmak zorunda değil. Demin e, bir soruda dedik ki Deniz düşünüyordu. Şimdi düşünüyor, evet, kişileştirme yapılmış ama Deniz e, işte bugün e, seninle e, kavuşacağız dedi demiyor. Yani Deniz'e bir konuşturma özelliğini vermemiş. Sadece düşünme özelliğini vermiş. İnsana ait başka bir özellik. Ama bu konuşturma dediğim şey de sadece insanın konuşturma özelliğini yüklüyor. Buraya baktım mesela. Ha, şu noktayı söyleyelim. En önemli olarak her konuşturmada bir kişileştirme var. Çünkü konuşmak bir kişileştirme demektir zaten. Ama her kişileştirmede bir konuşturma yoktur. Neden? Çünkü dediğim gibi işte düşünmek, sabırsızlıkla beklemek, iple çekmek bunlar konuşmak demek değildir. Bu kısım çok önemli. Her konuşmada, her konuşturmada bir kişileştirme vardır. Ancak her kişileştirmede bir konuşturma yoktur diyoruz. Yıldızımızı atıyoruz. Baktım bakalım. Akşam rüzgarları der ki Ali'ye. Bak der ki diyor, yani söylüyor, yani konuşturma yapıyor. Bunu kim söylüyormuş? Rüzgar, akşam rüzgarları. Rüzgar dediğim şey canlı bir varlık değildir ve bir şey söyleyemez, konuşamaz. Ama demiş ki gözler ileriye, gönül geriye. Yani rüzgarın ağzından bir cümle söyledi bana. O söylüyormuş gibi. Sanki köydekiler görünsün diye tepeler alçalır, dereler dolar diye devam etti. E, rüzgarı burada konuşturmuş, aynı zamanda kişileştirmiş. Ama bak e, deminki şiirde sadece kişileştirmişti, asla konuşturmamıştı. Yani der ki, söylüyor ki diye tırnak içinde sana zaten onun e, cümlesini veriyorsa eğer konuşturma yapılmış diyebiliriz. Geldim tezat. Tezatın diğer adı ne? Karşıtlık. Aslında biliyorsunuz hani karşıtlık ne demek? Ee, bir cümlenin içinde bir mısrada ya da bir işte kıtada, dizede her neyse e, zıt anlamlı kelimelerin e, aynı şey içerisinde verilmesi demektir. Hemen örneğe bakalım ne demek istediğimize. Güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa, batmak ve doğmak. Zıt anlamda iki sözcük aynı dizenin içinde kullanılmış. Çiçekler solup solup tekrar açıyorsa, çiçeklerin solması, çiçeklerin açması yine tezatlık olarak kullanılmış. Ee, en derin yaralı, burada yine e, devamı var ama burada zaten kırmızıyla belirtmişiz. E, zıt anlamlı kelimeler kullanılmış. Mesela bir dizede e, bugün e, çok gencim, e, ikinci dizede ama ruhum yaşlı diyor. Genç, yaşlı. Yine iki tane e, kelimenin, zıt anlamlı kelimenin bir arada kullanılmasıyla tezatlık sanatına yer vermiş oluyorum. Ve bitti. Görüşürüz, hoşça kalın.